Sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü için beş maç hazırladım. yirmi dokuz Eylül Pazar gününden de beş maç, toplamda on maçı değerlendireceğim. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda sizlere ideal ve yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağımı belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki gruplarımız var. Eğer ki bizlerle birlikte profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa yıldız taktiğimiz var. Tamamen kasa kontrolüyle al çekil yapıp kasa vurmadan ilerlediğimiz bir sistem. Bunu uygulamak isteyen arkadaşlarımız, daha önceki videolarımda hep zaten bahsediyorum. Aramıza katılmak istiyorlarsa iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımda veya e-mail adresimiz iki maç analiz gmail nokta com üzerinden bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde I B A N yoluyla katılım sağlayabilirsiniz. Ufak tefek de indirimlerimiz oluyor. Onun dışında katıl butonu zaten aktif. Katıl butonu üzerinden de giriş sağlayabilirsiniz. Katıl butonu Avrupa'da yaşayan dostlarımıza biraz, e, bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı Türkiye ücretlerinin daha üzerinde sunuluyor arkadaşlar. O yüzden bu Avrupa'da yaşayan dostlarımız bizlere iletişim adreslerimizden ulaşsın. Eğer ki tabii ki grubumuza katılmak istiyorlarsa. Evet, hemen maçlarımıza gelelim. Güzel bir fikstür var. Sizlere cumartesi gününden bir ideal kombin, bir de yine sekiz on oranlı yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağım. Güzel de maçlar var. İnşallah başarılı bir hafta sonu olur bizler için. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum ki kanalımızı eğer ki beğeniyorsanız, seviyorsanız hep birlikteyiz. Amacımız zaten ortak. O yüzden başarı sağlamak adına bizler elimizden gelen büyük çabayı gösteriyoruz ama işin içinde şans var. Bu işlerde yüzde yüz yok, garanti yok. O yüzden aynı gemideyiz. Beğeni butonuna basmak arkadaşlar zor değil. Hemen aşağıda beğeni işareti var zaten arkadaşlar. Onu tıkladığınız zaman ee, sadece YouTube algoritması adı altında bu beğenileri sizden rica ediyorum. Onun dışında kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Hemen ilk mücadelemizle başlayalım. Newcastle, Manchester City. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Newcastle elindeki mevcut kadroya baktığımız zaman kağıt üzerinde Manchester City ile zaten eşdeğer bir kadroya sahip değiller. Burada Manchester City'nin kadro yapısı iki adım önde, bunu zaten sizler de gayet iyi biliyorsunuz ama Newcastle'ın elindeki mevcut kadro ve oyun yapısı arkadaşlar İngiltere Premier Lig'de en baba dediğiniz takımlara karşı direnç gösterebilecek güçte olduklarını da söyleyebilirim. Tabii kendi evinin avantajını da kullanacaktır ama burada bizim biraz fantaziye bulaşmamıza gerek olmadığını düşünüyorum. Yani burada evet tutar dalda bir e, sürpriz çıkma olasılığı olduğu zaman bizler sizlere söylüyoruz.
Ben bu karşılaşmadan sürpriz beklemiyorum açıkçası. Hatta çok da güzel bir oran verilmiş. Mesela baktığımız zaman ideal kuponlara girer. Manchester City maç boyu en az iki gol bulur. Bakın bu tercih sizler de aynı görüşte olduğumuz bir tercih olduğunu düşünüyorum açıkçası. Deplasman bir buçuk gol üstü. Alıp çekilelim. Bu ideal kuponlara yazılır. Ha, erken seans karşılaşması komple teorileri üzerinden gitmeyeceğim. Bunlar komple teorisi. Herkes bir şeyler uydurabilir, üretebilir. Yani biliyorsunuz değil mi? Erken saat maçları patlıyor vesaire muhabbeti. Aslında erken saat maçları patlamıyor. Oyunculara farklı geliyor arkadaşlar. O ışık, stat ışıklarını göreceksin. <laughs> Yani erken seans mücadelesi böyle oyuncularda farklı bir psikoloji oluşturuyor. Bunu zaten profesyonel futbol oynayan arkadaşlarımız da az çok e, net bir şekilde o psikoloji nedir gayet iyi biliyorlar. Şimdi ben burada arkadaşlar bir hata beklemiyorum. Evet, idealden dep bir buçuk üstü aldık. Peki yüksek orandan ne yapabiliriz arkadaşlar? Ben burada yüksek orandan da tek farkla City galibiyeti arkadaşlar. Yani tek farkla City galibiyeti, yani handikap sıfır değil mi? Handikap sıfır tercihini de e, değerlendirebilirsiniz. Bunu sistem veya yüksek oranlı kuponlarınızda yer alsın arkadaşlar ama videomuzda sizlere zaten yüksek oranlı kupon önerisinde bulunacağım. İdealimiz temizdir. Dep bir buçuk gol üstü. Wolfsburg Stuttgart'la devam edelim. Evet, öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Stuttgart'ı açıkçası bir parantez açmak istiyorum ki Şampiyonlar Ligi'nde de çok beğendim. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar lig performansıyla Avrupa kupalarındaki, yani o Avrupa arenasındaki performanslar takımların eşdeğer olmuyor. Ama ben Stuttgart'ı gerçekten beğendim. Zaten Stuttgart geçtiğimiz sezonda Almanya Ligi'ne damga vuran, aynı Leverkusen gibi damga vuran takımlardandı ve üzerine koya koya ilerlediklerini görebiliyoruz. Ee, tabii ki burada iki takımın karakterist yapısına baktığımız zaman tempolu oyunu seven iki takım ve kontrolleri iyi yapan iki takım. Ama Stuttgart bir adım daha önde bu konularda. Biraz daha profesyonel. Hem de şöyle bir avantajı var Stuttgart'ın. Wolfsburg üzerine gidecek. Çünkü kendi evinde oynadığı için arkadaşlar o oyun üstünlüğünü Stuttgart'a hissettirmek adına üzerine gidecek. Ve bu doğrultuda Stuttgart çok açık bulacak. Yani bakın Mönchengladbach mücadelesini hatırlayın. E, Mönchengladbach Stuttgart'ın üzerine gitti gitti. Maçı izleyin böyle ilk on beş dakika dersin ki Stuttgart gol atamaz. Yani öyle bir futbol oynuyordu ama adamlara bir baktın tak tak tak. Bir anda üç tane attı Mönchengladbach'a. Yani anlatmak istediğim muhabbet şu. Böyle takımlar, ofans üzerine kurulu takımlar, hele ki ikinci ve üçüncü bölgedeki oyunculardan verim alan takımlar üzerine gidiliyorsa büyük bir avantaj sahibi oluyor maçlarda. Yani burada Stuttgart'ın golü kaçınılmaz. Evet, bu maç goller yönünden sıkıntı çıkar mı? Bence çıkmaz arkadaşlar. Yani böyle gidip fantaziye girmeyelim değil mi? Kim bu maça sıfır bir gol der ve bunu derken de bana bir argüman veya tutardalda bir analiz, teknik detay, istatistiksel analizler Doğrultusunda bu maçın alt biteceğini iddia eden tamamen sallamasyon oynayan üç beş liracık e, vuran arkadaşlarımızdır. Ya böyle komik komik işlerle işimiz yok arkadaşlar. Gerçek boyuttan bakalım. Bu maç gollü geçeceğini düşünüyorum. Evet, Wolfsburg da gollere eşlik edecektir. Şimdi ben bir taraftan üç sıfır beklemiyorum. Yani bu maçın temiz tercihi karşılıklı gol var kardeşim. Yani bunlar zaten sizler de aynı görüşteyiz değil mi? Yani bu maçın temiz tercihidir. Karşılıklı gol var. Üste gider mi? Bence gider ama üç sıfır bir taraf yeneceğini düşünmediğim için en ideal tercihim karşılıklı gol var. Onun dışında oran yükseltmek isteyen arkadaşlarımız da hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü seçeneğini değerlendirebilir. Gelelim bir diğer mücadelemize, Galatasaray Kasımpaşa. Ya Galatasaray zaten müthiş bir performansla ilerlediğini, derbiyi de kazandılar, güzel moral buldular. Ee, Avrupa maçını kazandılar P A O K karşısında. Etkili bir oyunla kazandılar. Evet, her ne kadar ilk yarı bulmuş oldukları net fırsatları değerlendiremeseler de sonuç odaklı bakacak olursak iyiydi. Galatasaray gayet başarılıydı ve çıkışta, ya çıkışta olan takım varken gidip burada ne arayacağız? Goller yönünden bir arayış peşine düşeceğiz. Yoksa bu maç bir değil mi? Bu maç bir sıfır iki sıfır. Yani en kötü senaryosu. Yani burada nedir? Oran arayacağız. Bu doğrultuda bakacak olursak zaten ben bu karşılaşmada Galatasaray'dan en az en az diyorum iki gol zaten bekliyorum. Üzerine de çıkacağını düşünüyorum. O yüzden bir ve iki buçuk gol üstü. Ha, maçın Avrupa'da yaşayan dostlarımız bir ve bir buçuk üstünü alarak çok da hediye paketi yapabilir. Ama ben şunu söyleyeyim sizlere, bir ve iki buçuk üstünün de geleceğini düşünüyorum. Zaten yüksek oranlı kuponumuzda da size bu karşılaşma için tercihimi söyleyeceğim video sonuna doğru. İdealden gidelim. bir ve iki buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Bayern Münih Leverkusen'le devam edelim. Çok güzel bir karşılaşma ama kilit nokta şu ki uzay modundaki Bayern Münih mi yoksa geçtiğimiz sene namağlup ligi tamamlayıp şampiyon olan ve yine sezona son haftalarda baktığımız zaman performans adı altında bakacak olursak yükselişte olan Leverkusen mi? Şimdi ben uzay modundaki Bayern Münih'i tercih ederim. Çünkü Leverkusen'in her ne kadar çıkışta gibi gözükse de maçları bir dünya pozisyon verdiklerini görüyoruz arkadaşlar. Ya bakmayın, evet Leverkusen'in dediğim gibi bakın ikinci bölge, üçüncü bölge birbirini tanıyan oyuncular geçtiğimiz sezonki kadroyu bozmamış, takviye ile daha güçlü bir hale gelme eşiğine gelmiş ama daha gelememiş. Tam geldiğini söyleyemem Leverkusen adına e, konuşacak olursak. Ama ikinci ve üçüncü bölgede zaten birbirini tanıyan alışmış oyuncular var. O yüzden gol üretiyorlar ama pozisyon da veriyorlar. Pozisyon, yani bir örnek amaçlı söyleyeyim. üç gol atıyorsa iki tane gol yiyor ya da yemese de o pozisyonu veriyor. O yüzden böyle bir karşılaşmada ben tabii ki arkadaşlar Bayern Münih tarafındayım. Ev bir buçuk gol üstü kardeşim. Temizdir. En ideal tercihim de budur. İdeal kuponlarda da yer alır. Sistem ve yüksek oranlı kuponlarımızda da bir ve iki buçuk gol üstü. Hatta oranı arttırmak isteyenler de karşılıklı gol var ve bir olur seçeneğini değerlendirebilir. Ama maçın ideali bana göre ideal kuponlarda da yer alır. Ev bir buçuk gol üstü. Şimdi cumartesi günü için sizlere ideal kan Monaco maçını yorumlamadım bu arada ama olsun. İdealde zaten söylerim sizlere. İdeal kuponumuzu söylüyorum. Cumartesi günü sizlere önerecek olduğum ideal kuponum. Galatasaray kazanır ve iki buçuk gol üstü olur. Bayern Münih ev bir buçuk gol üstü olur. İsteyen burayı kombinleyebilir. İsteyen ilave olarak bir tık da oran arttırmak isteyenler de Monaco ev bir buçuk gol üstü şeklinde güzel bir kombinleyebilir. Bu bizim ideal kombinimiz. Güzel de bir kombin. Sizlerin de aklınıza yattığını düşünüyorum. Şimdi bir de yüksek oranlı vereceğimizi söylemiştik. Onu hemen söyleyeyim. Yüksek oranlı kombinimiz Galatasaray kazanır ve üç buçuk gol üstü olur. Yanına Bayern Münih kazanır ve karşılıklı gol var olur. Bu da bizim yüksek oranlı kombin önerimiz arkadaşlar. E, aklınıza yatıyorsa tabii ki değerlendirebilirsiniz. Şimdi pazar gününe gelelim ama gelmeden önce beğeni butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Beğeni butonuna basarsanız çok memnun olurum. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Hemen pazar günüyle devam edelim. Evet, pazar gününden arkadaşlar yine beş maç hazırladım. Yine sizlere ideal kombin, yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağım. Pazar gününkü kombinimiz on orana yakın olacak arkadaşlar. Ee, bunu da belirtmek istedim. Trabzonspor Konya ile başlayalım arkadaşlar. Ben burada hızlı bir aktarım yapayım ya da hiç sizi yormayayım. Hızlı bir aktarım yapayım. Böyle maç tahmini gibi paylaşımlarda bulunacağım. Trabzonspor Konya burada arkadaşlar. Ben Trabzonspor'dan artık ligdeki bir üç puanını almasını bekliyorum. Hem de kendi taraftarı önünde bir şekilde bu karşılaşmadan galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bir sıfır maçı bu arada beklemediğimi söylemek istiyorum. Ev bir buçuk gol üstü bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Manchester United Tottenham arkadaşlar tempolu geçeceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Zaten oyuncu karakterist yapılarına baktığımız zaman bu maçın defansif bir futbol yapısıyla, kompakt bir futbolla geçeceğini düşünmüyorum. Zaten böyle bir senaryo olacağını da imkansız olarak görüyorum. Ama ben yine de gollere yönelmeyeceğim. Çünkü hem Tottenham'ın korner ortalaması, hem Manchester United'ın korner ortalaması, hem kanat oyuncularının genel boyutta e, çizgiye inip e, orta kesme muhabbeti. Bakın mesela bazı takımlarda bu yoktur. Adam gider kanattaki oyuncusu çizgiye gelir. Çizgiye sıfıra inmeden orta kesme muhabbeti bilirsin değil mi? Ama bizim eski ta yıllar öncesindeki abilerimiz hatırlar. Toprak sahada. Yani genelde herkes böyle yapar. Alır topu tam çizgiye gider. Oradan pat keser ortayı. Şimdi günümüz futbolda genelde çizgiye giden oyuncular da var. Bir de çizgiye gitmeyecek olan oyuncular da var. Yani şöyle çizgiye gitmiyor adam çekiyor. Mesela örnek veriyorum sağ açıktaki bir arkadaşımız değil mi? E, geliyor mesela.
Gidiyor tam çizgiye gidecekken çekiyor topu, bir daha geri dönüyor, dıştan orta kesiyor. Yani bunu da yapan mesela takımlar var. Burada mesela korner o takımlarda az çıkıyor. Bak böyle bir gözlemde bulundum. Ama ben Manchester United ve Tottenham için şunu söyleyebilirim. Çizgi e, şeklinde e, ortaları var. Yani çizgiye inmeyi seven topçuları var. Tam adam o sıfıra gidiyor. O çizgiyi görecek kardeşim. O çizgide pası atıyor veya ceza sahasına orta kesiyor. O yüzden e, ben bu karşılaşmada korner temiz bir tercih olarak görüyorum. dokuz buçuk üstü korner en ideal tercihim. on iki artı korneri de sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz. Antalya Spor Fenerbahçe ile devam edelim. Arkadaşlar burada ben herhangi bir sürpriz beklemiyorum. Sürpriz yapabilecek kapasitede bir takım değil Antalya Spor. Evet, Fenerbahçe'nin üzerinde ağır bir baskı var. Hem taraftarın e, derbiyi kaybetme muhabbeti olsun. Onu unutturmak adına burada ben yine rahat bir galibiyet bekliyorum Fenerbahçe'den. E, deplasman bir buçuk gol üstü yine bu karşılaşma için ideal tercihim. Strasbourg Marsilya. Arkadaşlar bu karşılaşma için de ben Marsilya'yı çok beğeniyorum. Zaten Fransa Ligi'nde farkındaysanız bütün hafta Marsilya tercihlerimiz var ve gayet başarılı bir tercihlerle ilerliyoruz. Marsilya'da güzel bir ritim aldı. Biz de o ritmi bozmadan devam ediyoruz. Gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar da. Bu maçı mesela iki buçuk üstü tutuyorum. Yani iki buçuk üstüne getirecek olan taraf kim? Yani buna biraz da gerçekçi bakalım. Yani Strasbourg burada bir sürprize imza atar mı? E, bence atamaz. Yani ben burada zaten yine Marsilya cephesinden yanayım. Mesela Marsilya yarı kazanır tercihi de ideal duruyor. Ama ben deplasman bir buçuk gol üstü yine bu karşılaşma için de en ideal tercihim olacak. Atletico Madrid, Real Madrid baba maç. Yani bu maç izlenmez mi? Çok güzel bir karşılaşma. Real Madrid temposunu buldu. Atletico Madrid'in elindeki mevcut oyunculara bakacak olursak, kendi evindeki oyun anlamına bakacak olursak müthiş tempolu bir mücadele bizleri beklediğini ve stratejiyle karışık bir tempo bu karşılaşmada bizleri bekleyecek. Yani böyle karşılaşmalarda arkadaşlar goller yönünden sakatlık çıkmaz. Bak net diyorum. Yani burada ben zaten Real Madrid gol ve golleri üreteceğini de düşündüğümden dolayı Atletico Madrid bu tempoya ayak uydurup onlar da arkadaşlar yüksek tempoda oynayıp e, çok pozisyonlu ve gollü bir karşılaşma bizleri beklediğini düşünüyorum. Karşılıklı gol vardı. Yaz geç herkes de aynı görüşteyiz. Ha, bu maç için yine yüksek oranlı kuponumuzda sizlere farklı tercihte bulunacağım. Şimdi sizlere ideal kuponumuzu verelim. Pazar günü ideal kuponumuz. Arkadaşlar Fenerbahçe deplasman bir buçuk gol üstü. Marsilya deplasman bir buçuk gol üstü. Bu bizim ideal kuponumuz. Yüksek orandan sizlere arkadaşlar Trabzonspor Kazanır ve iki buçuk gol üstü olur. Yanına arkadaşlar Tottenham mücadelesi on iki artı korner. Onun yanına arkadaşlar Fenerbahçe ilk yarı atacak olduğu bir gol. Yani Fenerbahçe ilk yarı bir gol atar. Onun yanına arkadaşlar Real Madrid mücadelesi ikinci yarı daha çok gol olur tercihiyle yüksek oranlı, çok da güzel bir oranı var. Avrupa ikamette çok daha üst seviyede bu oran. İnşallah güzel bir hafta sonu birlikte geçiririz. Bizleri izleyen kaliteli güzel dostlarımızdan beğeni rica ediyorum. Burası sizin kanalınız. Hep birlikte aynı gemideyiz. Bizim işimiz kazandırmak. Sezon uzun kardeşim, bizim rekorları görüyorsunuz. Bizim yaptığımız işleri görüyorsunuz. Yani bu piyasada on beş oran hangi kanal kazandırıyor herkese açık bir şekilde videolarında. Bunları bilelim. Kötü gideriz, iyi gideriz. Bunlar her zaman olacak olan iştir. Ama temel boyut şudur. Biz burada aynı gemideyiz kardeşim. Aynı yere hizmet ediyoruz değil mi? Odak noktamız hep birlikte başarı sağlamak. O yüzden beğenilerinizi eksik etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyorum.